Klasik bekleme yerimde bugün de Saray'ı bekliyorum. Herkesle burada buluşuyorum zaten. Saray'la şuradan gonça alıp sonra yemeğe gideceğiz. on üç kişi yemek yemeye gidiyoruz. Sarayı ve çayları aldık. Ee... Ha? Arkadaşlar burada limonlu soda sipariş ettim de sodanın içine limon sıkmışlar harbiden ama tadı güzel gerçekten. Tatlı değil. Yanımda benim Türkçe konuşmamı taklit eden kişi de Sara.
Sara.
<laughs> Şimdi yemekleri bekliyoruz. Ben patates kızartması ve şey sipariş ettim, balık. Bu masadan orası komple bizim ekip. Sol. Sara'nın eli yine. Carpaccio da geldi.
みんな一個ずつ取って。
Ay. Arigato. Thank you. Şimdi para topladık. Paraları topluyoruz. Namba topluyor paraları. İkinci mekana geldik de herkes oturuyor. Dürüst olmak gerekirse bugün videoyu nasıl bir tarzda çekmem gerektiği konusunda endişelerim var ama elimden geleni yapacağım. Size bir sürü göstermek istediğim yer var. Ama önce saat bire kadar dersim var. Bir de size şu çantayla ilgili bir şey anlatayım. Bu çantayı ben Fukuoka'da almıştım. Bu Kore ürünü de. Neden Kore ürünü dediğimi açıklayacağım. Çantanın bakın mesela çok kirleniyor açık renk olduğu için. Ama makineye atarsa atmak, atmaya da cesaret edememiştim. Çok sevdiğim için. Kuru temizlemeciye götürdüm ben de çantayı. Bir de çantanın üzerine ben çay falan da döktüm daha önce. Kuru temizlemeciye götürdüm çantayı. Şey dedi. Mesela nasıl yıkanacağına dair etiketler var ya mesela çantanın içinde. Bu Kore ürünü olduğu için dedi etiketlere güvenemiyorum dedi kadın bana. Çok garipti, çok tuhaftı. Ya mesela bazıları da Çin ürünü diye güvenmiyor. Hani bir güvensizlik şeyi var. Ama ilk defa hani mesela Çin ürünlerine güvenme muhabbeti bizim biliyorsunuz Türkiye'de de var hani düşük maliyetli üretildikleri için ama. Ohayo gozaimasu. Düşük maliyetle üretildikleri için ama ilk defa Kore ürünü diye güvenmeme şeyini Fukuoka'da o kuru temizlemeci kadından duydum. Bir daha başka kimseden duymadım bu arada. Şey dedi, buraları siyah diye bunu makineye atarsak buralar simsiyah olur dedi. Ben de inanmıyordum. Makineye attım. Gerçekten karardı, haklıymış. Bugün kış aylarıyla sınırlı limon çayı içiyorum. Sıcak. Ben bunu ek, ekşi olduğunu umarak almıştım. Şekerli çıktı.
Mita. Arkadaşlar hava güneşli ama şu an sekiz derece, çok soğuk. Sanırım bugün kendimi randevuya çıkardım. Deniz kenarına gidip matcha, matcha latte içmek istiyorum. Bakın geçen videoda bahsettiğim yol gündüz gözüyle böyle görünüyor. Annem burada olsa kesin bunu bana benzetirdi. Sana benziyor derdi. Teşekkürler anne. Baksanıza çok tatlı. Bez çanta. Burada da var. Ben bunun videosunu daha önce çekmiştim ama sonra telefonumdaki her şey yanlışlıkla silindiği için buranın videosu da silindi. O yüzden bugün baştan çekiyorum. Burası Harry Potter ürünleri köşesi. Bakın. Burada hatta e, Happy Birthday Harry pastası vardı da gitmiş. Böyle çanta şeklinde. Onun da videosunu çekmiştim. Yok şu an maalesef. Bakın çok şirin değil mi? Draco da olması lazım. Ah, burada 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 burada. Ha, bunlar set. İyiymiş. Harry ve kim set? Aa. Kesinlikle hepsini almak istiyorum ama sakince uzaklaşacağım. Burada şekerler var. Bakın Doraemon. Bu arada Doraemon hala Japonya'da çok güncel bir şekilde popüler. Çok şaşırdığımı hatırlıyorum. Biz mesela küçükken kanalda izlerdik ama sonra kanalda bitince Türkiye'de de çok popülaritesi devam etmedi ama Japonya'da hala çok güncel bir şekilde Doraemon popüler. Bakın şurada Powerpuff Girls var. Benim favorim buydu küçükken. Adını unuttum gerçi. Blossom, Bubbles, Buttercup. Butter yok. Yok. Hangisi Blossoms? Şu an kafam karıştı. Not defterleri sanırım. Nerede yazıyor göremiyorum ki. Bu da basit İngilizce çalışma kitabıymış. Belki burayı hatırlarsınız. Ben buranın Reels videosunu atmıştım daha önce. Kısa bir short videosu hazırlayıp.
Ah, stickerlara bakın. Çok şirin ya. O bu arada Miana büyük bir Kanon hayranı. Bayağı yalvarıyor bana. İzleyeyim diye de izlemedim henüz. Bakın, ooo. Çok şirin ya. Çanta açıp doldurasım var hepsini işte. Aa, aa, aa. Bu da işte Kahramanlık Akademi'nin son cildi. En sevdiğim bölüm. Jujutsu Kaisen. Bu nereden bilmiyorum ama çok havalı görünüyor karakter. Özellikle şu gözlüklü beyefendi. Aa, burada da L G B T kitap köşesi varmış. Boys Love. Bakın yazıyor Boys Love. Ha, şurada deniz anaları var. Kesin çok havalı bir şekilde bakalım. Neymiş bu? Lamba falan mı? Geçen internette bir şey gördüm de iple tavana tutturulan gece lambası deniz anası şeklinde bir aşağı bir yukarı sallanıyor. Acaba bir alakası var mı? Bunlar da onlardan olabilir mi diye merak ettim. Bakın Chucky de var şurada. Hı. Çikolatalara baksanıza, resim falan var üzerinde. Çok şirin. Bakın burada da var. Bu arada herhalde ben Umiye'de en çok değil de herhalde ikinci en çok burayı seviyorum. İlk en çok nereye sevdiğimi bilmiyorum gerçi. Havlular da var. Powerpuff Girls havluları. Acaba Powerpuff Girls'ün filmi falan mı çıkacak? Bayağı ürünleri artmış. Önceden bu kadar yoktu. Geçen geldiğimde yoktu bunlar. Bakın bir sürü sticker. Masha stickerları da var. Ve Jujutsu Kaisen. Tipe bakın. Hayatımda bu kadar ekşi bir insan tanımadım. Bir tipe bakın. Sorun çocuk ya. So- çocuk sorun çocuk ya. Şuna bakın. Buyurun One Piece hayranları, buyurun. En popüler bu herhalde ha. Bu arada size bir şey anlatayım. Ben voleybolu ağlayarak bırakmıştım. Ağlayarak. O kadar sevmiyordum ki voleybolu. Ağlayarak voleybolu bıraktım. Haikyuu izledim. Voleybola kendi rızamla geri başladım sonra. Sonra bir yıl sonra yine bıraktım ama arkadaşlar.
Ama animenin hayatımızdaki etkisi yani ağlayarak bıraktığım şeye kendi rızamla geri döndüm. Bakın buradaki ürünleri kullanarak kendi anahtarlığınızı yapabiliyorsunuz. Bunu bir ara yapmak istiyorum aslında. Arka, bir tane arkadaşımla tek başıma yapmak istemiyorum. Arkadaşlarımdan biriyle gelip buradan malzemeleri almak, sonra bunları dizip yapmak istiyorum. Mesela biri buraya Sakura yazmış Latin alfabesiyle. Burada da mavi yazıyor. A, Aoi yazıyor. Bir isim yazmış Hinata diye. Kedi de var. Bakın burada da böyle şeyler var. Bunları takabiliyorsunuz. Bakın. Bu arada bunlar da çikolataymış, baksanıza. Bu aşağıdakiler de çikolata bu arada. Oo, çikolata sanırım. Çikolata değil mi? Evet, çikolata herhalde. Bir saniye. Bunlar da çikolata. Bakın resimli resimli. Bu çikolata değil arkadaşlar. Bunu yemeye çalışmayın. Bu arada arkadaşlar biliyor musunuz? Japonlar beyzbolu bayağı seviyorlar. Golf ve beyzbol. Bunu söyledim mi acaba ya? O kadar çok yerde o kadar çok şey söylüyorum ki nerede neyi söylediğimi unutuyorum da. Japonlar beyzbolu bayağı seviyorlar. Bu neymiş? Kapak mı bunu? Japonlar beyzbolu bayağı seviyorlar. Hiç bende böyle bir izlenim yoktu gelmeden önce de. Geldikten sonra çok şaşırdım o yüzden. O yüzden yapabilirsem bu yıl ben de beyzbol, beyzbol maçına gitmek istiyorum. Bu yılın şeyi kapanmış, sezonu kapanmış. iki bin yirmi beşin Mart'ından itibaren sezon açılıyormuş da. İnşallah gideceğim. Hiç hayatımda canlı beyzbol izlemedim. Televizyondan da izlemedim açıkçası. Bir tek belki Amerikan filmlerinde görmüşümdür de. Cüzdan kurutan dükkan yapmışlar. Bakın. Çok güzel değil mi? Bu arada ben bayağı peluş hayvan hastasıyımdır. Bunlar şirin de mesela. Ne bileyim ben peluşun her türünü severim ya. Mario'yu da çok seviyorum ben. Ne güzel değil mi? Bugün Perşembe, o yüzden çok az insan var. Sakin sakin. Bakın sticker köşesi. Sakin sakin gezebiliyoruz. Kabartmalı stickerlar. Bakın Jujutsu Kaisen çorapları da var. Sara bize şimdi yeşil çay koyacak. Imamo vlogu. Itsumo vlogu.
ありがとうございます。あ、こぼれた。こぼしちゃった。それじゃあさらに。
あ、間違った。戻れ。どうぞ。ありがとう。